Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, gülmeme challenge yapıyoruz. E, bugüne video yetiştiremem çünkü ta akşama kadar e, derslerim vardı. Özür dilerim. E, ben de e, bazen YouTube'a video atamazsam derslerim vardır. Yani kızmayın. E, be, e, işte başlayalım ya. Ben fazla uzatmayayım. Gülmeme challenge. Bakıyoruz. Hadi. Bu hiç komik değildi ki.
Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, Ankara'daydım. Sen Leyla, ben Mecnun, anlat olaydım. Yollar.
Bir şey soracağım.
Sor abi.
At, inek, koyun.
Hı? Hı?
Üçünün yediği ot, boku farklı.
<laughs>
Neden?
Bu komikti. Bu komik değil yani. Ben buna gülmüyorum. Ne biçim video? Oha derim lan ben buna. Bununla neden gülmeyeyim lan? Ben buna gülmem ki oğlum. Ben buna... Oha derim.
Seksen dokuz, doksan iki. Bir kolda durursun. Ha? Parmaklarını durursun. Maşallah maşallah. İlham dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah.
Arkadan biri <laughs> tutuyor.
İlham dostun görmesin.
<laughs> Bu komikti bak, o da komikti.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi.
Ha.
Ben de ilk hafta giymedim.
What? Ne dedin lan?
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Bu da komik değildi. Oo, yavşama oğlum. <laughs>
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Oo.
Şeyin.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Ya bunu biliyorum, bir ara var ya.
Çok eğlenceli.
Öyle çok izlendi ki.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım en sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Ba anana babana da mı acımıyorsun?
Hmm, trip atıyormuş arkadaşlar. Ne trip atıyorum lan? Bak işini severek yapan adam bak. İşini severek yapıyor adam.
Şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Oo. Komik değil ama. Sadece o. Kaza yapacak öyle değil mi? Aa, o ne? Arkadakini gördünüz mü?
Gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Neden abi?
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Urfa sana küsmüş.
<laughs>
Çok iyi olmuş ama anam avradım. Ayağımı koymuşsun.
Yaşlı dedelerin, nenelerin küfür etmesi beni benden aldı ya arkadaşlar.
La bak bana el artistlik ama sen ben kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Aileye karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Al Türkçü gel.
Anan sikeyim. Al Türkçü. Anne.
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Hmm.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim. İsa Musa müzik kutsa.
Oo. Bu ne lan?
Lan bari düzgün yapın lan.
Ben yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben. Güzel.
Bu ne?
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Ne oldu ne oldu dur dur dur.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Oo! Hiç komik değil.
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parkı dökeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
What?
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin?
Oo!
İkiden altıya çıkar ne oldu? Bebeğin amı oldu.
Oha ama yeter artık lan. Bir dakika arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. E, şey e, annem çağırdı da gitmem gerekiyor. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Söylemeyince de olmuyorsunuz yani. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.